Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yoğurt çorbası yapacağım. Yoğurt çorbamın e, malzemeleri: aşurelik buğdayım var, iki su bardağı kadar. iki su bardağı aşurelik buğday. E, bazı yörelerde aşureye yarma deniyor. Yani bizim orada Kırıkkale'de yarma diye söylüyorlar. Malatya'da bazıları gendime diyorlar. E, ama şeyde marketlerde satılan e, ambalajların üzerinde de aşurelik buğday olarak geçiyor. iki su bardağı buğdayım var. Yani aşurelik buğday. üç su bardağı yoğurdum var. üç su bardağımın üzerine eklemiş olduğum dört su bardağı da suyum var. Daha sonra içerisine bir tane yumurta kırıyorum. Yumurtayı kırdıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı unum var. Unumu ekliyorum. Daha sonra bütün malzemelerimi iyice çırpıyorum. Çırpılması önemli. İyice çırptıktan sonra, iyice böyle ayran gibi pürüzsüz hale geldikten sonra ocağımın altını açıp e, öyle pişirmeye başlayacağım. Yoğurdumu iyice çırptım. Yoğurdumu iyice çırptıktan sonra karıştırarak kaynayana kadar e, karıştırmaya devam ediyorum. Kaynadıktan sonra da üzerine e, buğday, aşurelik buğdaylarımı ekleyeceğim. Eğer çorbanızın kıvamını e, çok katı, yani koyu olarak bulursanız biraz daha böyle bir ya da iki su bardağı kadar da su ekleyebilirsiniz. Benim annem yoğurt çorbası kolay olsun diye e, aşurelik buğdaylarını haşlar. Haşladıktan sonra da süzme yoğurt alır. Süzme yoğurtla e, hepsini birbirine karıştırır güzelce. Karıştırdıktan sonra e, yani hani yiyebileceğimiz kadarını buzdolap poşetine koyar ve o şekilde buzluğa atar. E, o şekilde de çok kolay oluyor. Dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Annem yıllardır bu yöntemi uygular. Ama süzme yoğurtla yapar. E, süzme yoğurt bildiğiniz gibi hani sulanmaz. Zaten e, içinin suyu tamamen süzdürüldüğü için gitmiştir. E, yapar annem. Yarmayla ikisini, yani aşurelik buğdayla süzme yoğurdu karıştırır. Yiyece, yenilecek kadarında buzdolap poşetlerini ayarlayıp buzluğa koyar. Daha sonra buzluktan çıkartır. Biraz böyle hafif buzu çözüldükten sonra da üzerine ununu, yumurtasını, eğer yoğurdu azsa bir iki kaşık daha yoğurdunu, suyunu ekler. E, karıştırarak pişirip üzerine sosunu yapar. Bu şekilde de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben daha önceden aşurelik buğdaylarımı haşlayıp dolaba koymuştum. Siz isterseniz taze olarak da hazırlayabilirsiniz. Benim gibi buzluğa e, koyduysanız buzluktan da çıkartıp yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim.
Suyu az geldiği için ben bir su bardağı, yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar da tekrar üzerine su ekledim. Ben çünkü süzme yoğurt da kullandım. Süzme yoğurt bildiğiniz gibi biraz koyu oluyor. Hazır yoğurt da yapacaksanız hazır yoğurtlar da biraz koyu oluyor. O yüzden hani ev yoğurdu, süzme yoğurt, hazır yoğurt, bunları kendiniz ayarlayabilmek için önce suyunuzu üç ya da dört bardak olarak e, ekleyip daha sonra baktığınız koyu kıvamlı tekrar bir ya da iki su bardağı daha su ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Ve benim e, yarmalarım buzlu olduğu için ben kaynadı ama e, tekrar biraz daha kaynayana kadar biraz daha karıştıracağım ki kesilmesin. Evet, şu an tencereme birazcık taşırdım. Tenceremi değiştirmem lazım. Ben tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Kaynayana kadar. İçine bir tatlı kaşığı kadar da tuz attım. Ee, karıştırmaya devam edeceğim. Kaynadıktan sonra zaten altını kısıp yaklaşık bir on beş dakika yirmi dakika kadar da kısık ateşte, en küçük kısık ateşte e, kaynamaya bırakacağım. Daha önce yarmalarımı haşlamıştım. Bunu belirtmiştim galiba. Unutmayayım, tekrar belirteyim dedim. Ocağımın altını kıstım. Ben buzlu olduğu için yarmalarım altını kıstım. Şöyle göstereyim. Çorbamda en ufak bir kesilme yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu aşamadan sonra da e, çorbamın sosunu güzelce e, şey yapabilmesi için, lezzetini verebilmesi için şimdi nanemi yakacağım. Tavamın içerisine biraz sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koydum. Bu şekilde göstereyim. Tereyağım eridikten sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar da nane ekleyeceğim. Ve bunu böyle birkaç saniye yaktıktan sonra çorbamın üzerine ekleyeceğim. Nanem çok yanmaması için hemen ocağımın altını kapattım. Zaten yağ kızgın. Hemen üzerine çorbamın ekliyorum. Ve bu şekilde kaynamaya devam edecek. Çorbam hazır. Ee, isterseniz kesilmediğini ve ay, kıvamını da göstereyim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çorbam kesilmedi. Ve kıvam da bu şekilde. E, aklınızda bulunsun. Genelde çorbalar e, dolaba koyduktan sonra, bir gün kaldıktan sonra biraz koyulaşıyor. E, o yüzden çorbanızı tekrar ısıtırken, yani yerken e, soğuk ya da sıcak su ekleyebilirsiniz. Bu şekilde e, kıvamını ayarlayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.